Thule Derneği adlı gizli bir örgüt, yeni hükümetin ilk düşmanı oldu. Adını Hristiyanlık öncesindeki putperest Alman efsanelerinde geçen Nordik Krallığından alan ve koyu bir ırkçılığı savunan örgütü bin dokuz yüz on sekiz yılında Rudolf von Sebottendorf kurmuştu. Sebottendorf, Thule Derneği'ni oluştururken kafasındaki ırkçı fikirler kendilerini mistisizme kaptırmış üç ideolog tarafından şekillendirilmişti. Madame Blavatsky, Guido von List ve Adolf Lanz. Madame Blavatsky, Almanların da atası olduğuna inandığı Aryan ırkının sözde üstün ırk olduğuna dair bir teori geliştirmişti. Bu teoriye göre eski Mısır ve Mezopotamya uygarlıklarından binlerce yıl öncesinde dünyaya hükmeden bir medeniyet vardı. Atlantis. Blavatsky bu kavmin çok soylu ve saf bir ırka mensup olduğunu, ancak volkanik bir felaketle yeryüzünden silindiğini düşünüyordu. Ona göre felaketten kurtulanlar dünya üzerine dağılmış, bunun sonucunda da Aryanlar başka ırklarla karışmıştı. Blavatsky, mistik hezeyanlarına delil bulabilmek için Tibet'e kadar giderek Budist rahipler üzerinde incelemeler yaptı. Gizli Doktrin isimli kitabının kapağında kullandığı bir sembol dikkat çekiyordu. Bu bir gamalı haçtı. Guido von List de Blavatsky gibi düşünüyordu. Ona göre Alman ırkı aslında Madame Blavatsky'nin ortaya attığı sözde ari ırkın temsilcileriydi. Litz, ilginç bir iddiada daha bulundu. Tarih boyunca Aryan ırkının kültürünü ve özelliklerini korumaya çalışan gizli örgütler vardı. Bunlar Masonlar, tapınak şövalyeleri ve gül haçlardı.
bin dokuz yüz on ikide Cermen Tarikatı adında masonluğa benzer gizli bir örgüt kurdu. bin dokuz yüz on dokuzda Litz öldü ama sapkın fikirlerini hararetle devam ettirecek bir hayranı vardı. Cermen tarikatının üstadı Adolf Lanz. Lanz, bin sekiz yüz doksan dokuzda Yeni Tapınakçılar adlı bir tarikat kurmuş ve kendisini büyük üstad ilan etmişti. Böylece Tapınak Şövalyeleri tarikatının özelliklerini şiddetli bir ırkçılıkla birleştirmişti. bin dokuz yüz beş yılında ırkçı fikirlerini yayabileceği antisemitik Ostara dergisini yayınlamaya başladı. Lanz bir makalesinde üstün ırkın temsilcilerinin diğer insanlardan farklı oturduklarını, hatta değişik bir ayak yapısına sahip olduklarını iddia etmişti. Lanz'ın batıl görüşlerine göre sarı ile siyah arasında sözde bir yaşam mücadelesi vardı ve bu mücadeleyi her ne pahasına olursa olsun sarı kazanacaktı. Derginin ilk sayısından itibaren takipçileri ve aşıladığı ideolojinin savunucuları arasında sonradan Thule Derneği'ni kuracak olan Sebottendorf da vardı. Cermen tarikatının da üyesi olan Sebottendorf, tekris edilmiş bir masondu. Böylece mistisizm, ırkçılık, eski putperest kültürlere hayranlık ve masonlarınkine benzer bir hiyerarşik örgütlenme bir araya gelmiş oluyordu. Bu aslında Nazizmin de doğuşuydu. Thule Derneği'nin ideolojisi, Hristiyanlık öncesi putperest Alman kültürünün yeniden oluşturulması üzerine kurulmuştu. Bu ideolojinin içinde ari olmayan ırkların yok edilmesi ise ayrı bir öneme sahipti. Bunların başında zenciler, çingeneler ve Yahudiler vardı. Thule Derneği'nin yayınlarından birinde yer alan şu satırlar bunun bir göstergesiydi. Yahudileri tutuklayın. Böylece ülkemize barış gelecektir. İşte ebedi düşman kabul ettiği Yahudilerden biri olan Kurt Eisner'in başbakanlığı, Thule lideri Sebottendorf için bu nedenle kabul edilemezdi. Bunu açıkça şöyle dile getirmişti.
Dün inandığımız ve önem verdiğimiz her şeyin yıkılmasına şahit olduk. Kan bağımız olan prensler yerine ölümcül düşmanımız hüküm sürüyor, Yahudiler. Bu kaostan nelerin doğacağını bilemiyoruz. Elimde demir çekici tuttuğum sürece Thul'ü savaşa yönlendireceğim. Bizim disiplinimiz Cermanik disiplindir ve Cermanik demek soyluluk demektir. İlahımız Valvater'dir. Amblemi Aryan'dır, yani ilk ateş, güneş, kartal. Bugünden itibaren kartal bizim sembolümüz olacaktır. Bize hatırlatacaktır ki yaşayabilmek için ölmemiz gerekebilir. Böylece Thule milisleri silahlandılar ve yönetime karşı ayaklandılar. Ancak Eisner'i iktidardan indirme girişimleri başarısız oldu. Her sokak küçük çatışmaların yaşandığı bir savaşa sahne oluyordu. Bu durum Thule liderleri için çok yakında yaşanacakların bir provası niteliğindeydi aslında.